Medok'tan Garcinia Gel 8'de sağlığı sunar.
Ben estetik ve plastik cerrahi uzmanıyım. 1976 Adıyaman doğumluyum. Daha önce Hatay'da çalışıyordum. Uzun bir süre Hatay'da çalıştım. Şimdi İstanbul Yenişehir'de bir muayenehane açtım. Şu anda buradayız. 2011'den beri uzman olarak çalışıyorum. 2002'den beri de hekimlik yapıyorum. Aslında hani yaş grubu belirtilmeksizin tüm yaş gruplarında doğumsal ya da sonradan oluşmuş anormallikleri düzeltiyoruz diye genel bir tabir söyleyebilirim. Çünkü çocuk yaşta dudak damak yarıklarından başlıyor. Yanık hastalarda yanık rekonstrüksiyonu, saçı dökülen hastalarda saç ekimi, yüz germe, rinoplasti, göz kapağı estetiği ya da tüp mide ameliyatı olmuş hastalarda oluşan sarkmaların düzeltilmesi gibi bir sürü farklı konu var. Son yıllarda biraz da popüler olmasından dolayı tüp mide ameliyatı sonrasındaki vücudu toparlayıcı ameliyatlardan bahsetmek istiyorum. Tüp mide ameliyatlarından sonra genellikle çok yoğun bir kilo kaybı kısa süre içerisinde gerçekleştiği için cilt buna adapte olamaz ve ciltte sarkmalar ortaya çıkar. Tüm vücutta aslında sarkmalar görülebiliyor. Yüz bölgesinde yüz germe ameliyatı, kollar için kol germe ameliyatı, göğüs bölgesinde meme için meme toparlama ya da toparlama ile birlikte silikon ameliyatı veya toparlama artı silikon artı yağ enjeksiyonu gibi hibrit uygulamalar. Karın bölgesi için de yine karın germe, popo dikleştirme, popoya yağ enjeksiyonu, uyluk germe gibi ameliyatları kapsamaktadır. Tabii hastanın talebi ve öncelikleri ön plana alınarak ameliyatları genelde 2 veya 3 parti halinde yapmaya çalışıyoruz. Çünkü bir ameliyatta ameliyat süresini ne kadar uzatırsanız anesteziye ait riskler o kadar fazla olur. Ameliyat sonrasında her yeri kesilmiş ya da işte işlem görmüş hastanın kendi ihtiyaçlarını karşılaması da zorlaşmaktadır. O sebeple yapılacak işlemleri kombine ederek kol, meme, karın birlikte genelde yapılıyor. İşte yüz bölgesine işlem yapılacaksa yüz germe gibi bu ameliyat, burun ameliyatı, kulak ameliyatı veya yüzün diğer alanlarında bir müdahale gerekiyorsa birlikte yapılıyor. Uyluk germe ameliyatı ve popo ile ilgili işlemleri de genellikle ikinci bir seansta yapıyoruz. Şimdi ameliyatları hastaya göre modifiye ederek hastanın vücut yapısı, tahlillerinin sonucu ve hastanın önceliklerini ön plana alarak kombinasyonlar yapıyoruz.
En sık ön planda gelen şikayet meme ve karın bölgesiyle ilgili. Karın ve meme bölgesi ikisi aynı anda yapılabiliyor. Genellikle 1-3 gün arası hastaneye yatışı olur. Ameliyat sonrasında toparlanma süreci 2 hafta civarındadır. Şimdi hasta geldi, ameliyat öncesi tahlilleri yapıldı. Tahliller yapıldıktan sonra ameliyata aldık. Bir gece hastanede yatırıyoruz. Ameliyat esnasında veya sonrasında beklenen herhangi bir komplikasyon yoksa ertesi gün genellikle oteline alıp bir ya da iki gecede otelde konakladıktan sonra hastayı gitmesi gereken, yani hem yurt içi olsun yurt dışı olsun seyahatine gönderebiliyoruz. Ameliyat sonrasındaki yara iyileşme süreci 15 gün civarında sürüyor. 15. günden sonra ise hasta normal sosyal yaşamına yavaş yavaş dönüş yapıyor. Birinci ayın sonundan itibaren de fiziksel aktivitelerini ve spor gibi aktivitelerini yapabilir hale geliyor. Genelde bu hastalarda tek bölge olmadığı için belli periyotlarda ikinci ameliyatların görüşmeleri için tekrar görüşüyoruz hastalarımızla. Ameliyatları aşamalar halinde yaptığımızda ve hastada herhangi bir problem çıkmadığında iki ameliyat arasında 3 aylık süre olarak düşündüğümüz zaman ortalama 6 ay sonrasında hasta vücudunun görsel olarak hatlarına kavuşmuş oluyor. Yara iyileşme periyodu, yara iyileşme süreci devam ediyor. O da yaraların olgunlaşması kişiden kişiye değişmekle beraber aşağı yukarı bir yıl civarında sürüyor. Hasta tüp mide ameliyatı geçirdikten sonra vücut kitle indeksine göre olması gereken ideal kiloya ulaştıktan ve bu kiloyu da 6 ay devam ettirdikten sonra ameliyata alıyoruz. Vücut kitle indeksine göre normal olması gereken kilolara geldiğinde zaten hastalar, o süreci yaşayan hastalar süreci bildikleri için tekrardan kilo almamaya gayret gösteriyor, çaba gösteriyor. Ve aynı kiloyu muhafaza ettiklerinde ve bu muhafaza süresi 6 ay olduğunda artık germe ameliyatları için uygun hastalar haline geliyor. En dediğim gibi ön plandaki şikayet göğüs ve karınla ilgili oluyor. Ama yürürken işte ciltteki o sarkmaların, vücudun, bacakların birbirine temas etmesi ya da koldaki sarkmaların kısa kol giyileceği zaman hastayı rahatsız etmesi gibi. Bunları tabii bütün vücut muayenesinden sonra tavsiyelerimizi söylüyoruz. Hasta kendi önceliğine göre ameliyatın sıralamasını değiştirebiliyor. Kalan izlerle alakalı ameliyat sonrası izler olgunlaşmaya durduğunda bu izlerin kalitesini arttırmak için neler yapılmalı kısmı var. Bu genelde ihmal ediliyor.
Orada da işte altın iğne dediğimiz radyo frekans tedavisi, fraksiyonel karbondioksit lazer gibi lazerli uygulamalarla izlerin kalitesini arttırıp daha az görünür hale getirebiliyoruz. Yolculuğa başladıktan sonra hep daha iyisini, daha iyisini hedeflediğimiz için ameliyat bitti, yaralar olgunlaştı, daha iyi bir iz nasıl kalırı bu sefer radyofrekans cihazı ve lazer cihazlarıyla sağlamaya çalışıyoruz. Yani yine hastanın bana göre, benim tercihim ve bilimsel kaynaklarda bu şekilde genellikle hastanın body mass indeksi dediğimiz vücut kitle indeksine yakın değerlere ulaşmasını beklemek daha uygun bir germe sağlamaya ve daha iyi bir sonuç almayı sağlayacağı için önerilen şey bu. İşte oradaki ölçü dediğim gibi vücut kitle indeksinde hastanın sağlıklı olarak olması gereken kiloya ne kadar yakınsa kolda ya da diğer vücut alanlarındaki sarkmalar bu kadar azalıyor. Yani orantı o şekilde gerçekleşiyor. Ama genel olarak tüm vücudu değerlendirdiğimizde meme ile ilgili yapılan ameliyatlarda meme protez dikleştirme gibi ekstra bir doku ya da ağırlık yerleştirildiğinde ikincil ameliyatlarda ciltte hafif fazlalıklar çıkabiliyor. En sık karşılaştığımız şey bu. Memede revizyon gerekebilir ama genellikle kol, yüz, karın, popo, bacak gibi bölgelerde revizyon çok fazla gerekmemek. İdeal kilonuza ulaştıktan sonra tüm vücudu içerecek detaylı bir muayene ile yapılması gereken ameliyatın düzenli bir şekilde bir planlaması yapılmalı ve belli periyotlarla da hastanın metabolik dengesi korunarak ameliyatlar gerçekleştirilmeli. Teşekkür ederim. İyi günler dilerim.
Medok'tan Garcinia Jel 8'de sağlığı sundu.